Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınımızda konuğumuz ekonomist Murat Üçer. Murat Bey merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz ve teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Vakit ayırdınız bize, çok sağ olun.
Hoş bulduk.
Ee, Murat Bey, e, size önce söyleşimize genel bir soruya başlamak isterim.
Rica ederim.
E, Türkiye ekonomisinde, e, dünyada da gerçi yok ama Türkiye'de ekonomide sürekli hızlı bir şeyler değişiyor. E, bugün itibariyle siz e, önümüzde neredeyse bir senenin işte on buçuk, on bir ayı var. E, bu sene ve daha, daha yakın vadede düşünebilirsiniz. Türkiye'nin ekonomisine baktığınızda, bir risk analizi yap- yaptığınızda karşınızda en riskli iç ve dış faktörleri göz önüne alırsak neler çıkıyor acaba? Hangi başlıklarda Türkiye riski taşıyor?
Belki ikiye ayırmak e, doğru. Yani birçok şey canlanabilir bu tabii de. Yani belki ikiye ayırmak lazım. Bir genel Türkiye'nin e, bir hatta ben on yıllık diyeceğim e, bir gidişatı var, bir büyüme dinamiği var. Bu zaten e, bir kırılganlık unsuru kendi içinde. Çünkü e, cari açıkla büyüyorsunuz, işte biliyorsun e, kredi ile ağırlıklı büyüyoruz. Sıkıştıkça daha fazla kredi paketleriyle bir büyümeye ivme kazandırıyoruz falan. Ama baktığın zaman bizim iktisatçı camiada çok önemli olan toplam faktör verimliliği dediğimiz bir gerçek verimlilik göstergesi vardır. Türkiye büyümesinde biraz diagnostik yaptığın zaman bu toplam faktör verimliliği ortalamada konuşuyorum, hemen hemen sıfır çıkıyor. Yani gerçek verimlilik artışları anlamında baktığın zaman Türkiye ekonomisinde böyle bir şey yok. Bunu iki bin iki, altı, yedide baktığın zaman çok daha farklı bir dinamikle hem yatırım var, istihdam var, bir de onun üzerine bunların açıklayamadığı bir verimlilik olayı artışı var mesela o dönem. Türkiye'de bu son on dönem, on sene falan kayboldu ve biz hep böyle büyümeyi iterek götürüyoruz. Bu zaten şey gösteriyor dengesizlikleri, yani cari açığı, enflasyonu üreterek gittiğimiz için. Şimdi de bunlar genelde kırılganlık unsuru zaten. Sizin bu İngilizcesiyle boom bust dediğimiz büyüme modeli mi diyelim artık, büyüme dinamikleri zaten bir kırılganlık unsuru. İşte bunu yaşadık. Mesela iki bin on yedide fazla hızlandırdık. iki bin on sekizde bunun bedelini ödedik. Rahip krizi bunu arttırdı ama zaten iki bin on sekiz zor geçiyordu hatırlarsan. iki bin on dokuzda resesyona girdik iki çeyrek. Hemen tekrar kredi atarak şey yaptık. Yine bir cari açık problemimiz oldu falan. Yani bu, bu genelde bir Türkiye çok kırılgan ekonomiler listesinde biliyorsun. Hep o yüzden başı çekiyor. Bakıyoruz rezervlerimiz o kadar güçlü değil. Bunun işte basit şeyleri var. Kısa vadeli borca oranlıyorsun. I M F'nin daha komplike modelleri falan var. Bunlara da baktığın zaman enflasyonu olan, cari açığı olan, rezervleri çok kuvvetli olmayan, büyüme dinamikleri zayıflayan bir ekonomiden bahsediyorduk. Bu hani Covid öncesi zaten. Onu hani belki bahsetmekte fayda var açıkçası. Ama Covid sonrasında tabii çok farklı bir şey yaptı Türkiye. İnanılmaz bir monetizasyon yaptı. Yani Covid'i bütçeden çok biliyorsun.
Parasallaşarak krediyle geçmeye çalıştık. Biz çünkü gelir transferi yerine krediyi kullandık. Sonuçta borç yarattık ve bunu da devlet bankaları üzerinden yaptık. Tabii bu likidite ne yaptı? Ekonomide her yere saçıldı. Bir kısmı bunun tabii talebi güçlendirdi. Bizim büyüme performansımız biliyorsun iki iki buçuk olmuş olacak geçen sene. G yirmide Çin'den sonra tek pozitif büyüyen biz olacağız.
En yüksek.
Bu çok konuşulacak bir Mart'ta rakam gelince iki iki buçuk gibi bir büyüme olmuş olacak. Ama tabii çok maliyetli bir büyüme oldu bu. Ne anlamda maliyetli oldu? Müthiş bir rezerv kaybı yaşadı Türkiye. Ne yaptı? İşte bu standart bizim iktisatta imkansızlık üçgeni diye artık az çok herkesin bildiği, sermaye hesabı açıkken işte döviz sistemi liberalken, işte dolarizasyon falan serbestken, rahatken böyle bir ekonomide siz hem faizi hem kuru biliyorsun tutamıyorsunuz. Gidince bu tabii çok ciddi bir bölümü rezervlere yüklendi dolaylı olarak. İşte ödemeler dengesinden çıktı. Bir kısmı dolarize oldu sistem içinde falan. Aslında bu tabii bambaşka bir kırılganlık düzeyi. Şu anda da Türkiye'den hani olumlu bir şeydeyiz. Hani Kasım Aralık'tan sonra daha farklı bir yönetim anlayışı var. Yabancı yatırımcılar en azından biliyorsun daha pozitif bakıyorlar. İçeride daha çok net bir resim yok ama yabancı kısa vadeli yatırımcı daha pozitif bakıyor. Ama tabii tahribat büyük, uzun lafın kısası.
Peki, peki,
En büyük tahribat da rezervler diyeceğim ben açıkçası ve devletin bilançosu da e, görece zayıflamıştır. Yani kamu e, sektörünün bu süreçte. E, bir de tabii hepimizin bildiği en son ama aslında en başa koymak lazım. Enflasyon problemimiz daha da büyüdü. Yani iki bin yirmi birde, iki bin yirmideki enflasyon problemi bizi farklı platoya atlattı bence.
peki tam
Pardon.
Peki tam da bu noktada şunu söyleyeyim.
Buyur Seyran.
Şimdi mesela Amerika başta olmak üzere bugün Amerika enflasyonu da açıklandı. Beklentilerin altında geldi. Şimdi e, mesela Amerika'nın veya işte gelişmiş bazı Avrupa ülkenin biz dediğiniz ki borçlandığımı kredi yoluyla para saçtık etrafa. E, onlar da sonuçta Covid'le mücadele için farklı mekanizma para politikaları uyguladı. Onların politika bizim politikamızın fark neydi?
Bizim politikamız şimdi paran varsa basarsın. Yani paran paraysa basarsın. Biraz şey konuşuyorum ama hani açıkçası işin özü biraz o. Yani T L sonuçta rezerv para değil. Ama e, gelişmiş ekonomilere kaydığınız zaman Eurosu da görece rezerv para, yen de öyle. Yani işin özü aslında kaliteli bir paran varsa bunu daha fazla basabiliyorsun. Daha fazla zamanın e, olabiliyor. Dolaylı olarak zaten bütçe açıklarını da bu şekilde finanse edebiliyorsun. Düşük enflasyon ortamından başlıyorsun. Yani biliyorsun Batı'da gelişmişlerdeki problem enflasyon, aşağıdan problem diyoruz biz ona. Enflasyon yok. Yani bizim yukarıdan var, çok yüksek. İndirmeye çalışıyoruz. Onların problemi enflasyon yok zaten. Dolayısıyla hani onların parametreleri, alanları, müdahale alanları çok daha e, farklı tabii. E, yani bütçe açığını verebiliyorsun. Onun tamamen koordineli değil. Çünkü o zaman helikopter para oluyor teknik olarak ama e, bütçe açıklarını e, işte miktarsal genişleme programlarıyla, alımlarla falan e, dolaylı olarak finanse edebiliyorsun. Türkiye bunu yaptı biliyorsun geçen sene bir ölçüde. İnanılmaz aynı zamanda repodan e, paralar verildi falan. Swaplardan müthiş para girdi. Onu bilmiyoruz bile yani. Bilançoda göremiyorsun çünkü bilanço dışı bir kalem. Yani Türkiye böyle bir parasallaşmaya gidince yüksek enflasyondan, böyle kırılganlıklardan çok farklı bir şey ortaya çıktı tabii. Tablo ortaya çıktı.
Şimdi peki bugün geldiğimiz noktada şimdi bireylerin bu hane halkının borcu var. Borçluluğu artıyor. Özel sektörün e, borcu nispeten e, dış borcu azalsa da yine yüksek seyrediyor. Kamu borcu dediğiniz gibi oran yani e, diğer ülkelere kıyasladığımızda hala da oransal olarak düşük gözükse de bir bozulma var. E, burada Türkiye'nin bir e, ciddi bir borç sorunu olduğunu söyleyebilir miyiz?
Ya söyleriz aslında düzeyden çok buraya çok çabuk geldik. Ve yani ben bu işi hani makronun özü bence pratikten gelen biriyim ben. Akademisyen tam ders veriyoruz ama hani çok şeyde iddialı konuşmuyorum ama hani pratikte yaptığımız makronun özü e, borçla e, üretkenliğin bir şeyidir. Yani bunları dengeli götürmek zorundasın. Borç olmayacak değil, değil mi? Rahmetli dediği gibi borç yiğidin kamçısı. E, finans var çünkü. Finans olunca kredi olacak. Tasarruflarla yatırımlar bir araya gelecek falan. Yani krediden korkmamak lazım. Ama tabii bunu üretkenliğinden çok daha hızlı koşturursan ve sonuçta da ne demiş oluyoruz? Nominal borcun e, nominal gelire e, oranı çok hızlı artıyorsa tabii orada büyüme modeli sana bir şeyler söylüyor. Yani olmuyor diyor aslında. Yani bu kadar hızlı borç artıyor. E, Çin'de de var bu problem. E, yani onların da şey düzey olarak ama bizde böyle yani yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırklardır. Yani bu üç ana sektörün şeyini aldığın zaman, şimdi izleyicileri yanlış şey yapmayayım ama yani kamuyu, e, finans dışı şirketleri ve hane halkını aldığın zaman bizdeki düzey öyle çok amansız bir, e, yani felaket bir borçlulukla işaret etmiyor. Birçok ülke bizden daha çok borçlu ama biz tabii sırf krediyle gittik. Yani mesela özel sektörün borcu biliyorsun otuzlardan yetmişlere sıçradı. Böyle bir on yılda o global finansal kriz sonrası likidite döneminde ve bunu işte cari açıkla falan yaptık. Yani bizim borç yaratarak büyümeden artık şu üretkenliği ülkenin gündemine getirmemiz lazım. Şirketlerde de bunu görüyorsun. Bütün çalışmalarda, makroda da mikroda da bunu görüyorsun. Benim bahsettiğim bu toplam faktör verimliliği bizim bir çalışmadan, M I T'den arkadaşımız Daron Acemoğlu ile yaptığım benim bir, bir makaleden, bir kitapta da yayınlandı Seyfettin Hoca ile Asaf Hoca'nın şey yaptığı. Ee, mesela orada makrodan gösteriyoruz ki toplam faktör verimliliği yok ekonomide. E, birçok arkadaş Merkez Bankası'ndaki iktisatçılar dahil, e, Chicago'dan Ufuk Akçiğit'in çalışmaları vardır. E, bir ton Dünya Bankası'nın var. Şirketlerde de üretkenlik problemi var. Yani Türkiye'nin hem mikrodan hem makrodan Üretkenlik problemi var. Buna odaklanmamız lazım. Üretkenlikte sıkıştıkça kredi at. Sıkıştıkça kredi at. Olmuyor yani, ekonomi diyor ki sana yapamıyorum diyor. Ama tabii biz atmaya devam ediyoruz. Mesela <laughs> geçen sene de e, bu şekilde büyüdük. Yani bu sene de hatta büyüme hakikaten benim beklentime göre daha güçlü gidiyor. Ama yani tabiri caizse marifet değil bu. Yani bu çünkü sonuçta yine problem oluyor. Bizim yani kısa vadede biraz şeyi kabul edip e, acı reçeteyi, ki Cumhurbaşkanımız o şeyde bir, bir şey söyledi biliyorsun. Ee, hani acı reçeteyi bir müddet kabul edip kendimiz derleyip toparlayıp uzun vadede sürdürülebilir büyümeyi nasıl arttırırıma odaklanmamız lazım.
Bu o,
Ama tabii yapamıyoruz. Hı. Tam yapamıyoruz.
bu işsizlik mesela yüksek büyüme rakamlarına rağmen, görece yüksek büyüme rakamlarına rağmen işsizlikteki e, tabii geniş tanım işsizliği baz aldığını söyleyeyim, işsizlik oranından ziyade e, yani istihdam piyasasındaki düzen, düzelmemenin sebebi de bu değil mi? Üretkenliğin düşük olması herhalde. Yoksa bu büyüme rakamlarına daha iyi bir işsizlik rakamı yazdım esasında.
Tabii üretken yapısal işsizlik oranı Türkiye'nin çok yüksek. Yani e, çok farklı e, vasıf setleri var tabii. Yani e, yapısal işsiz, doğal işsizlik oranı dediğimiz işsizlik oranı Türkiye'de şu anda havada zaten on bir, on iki, on üç. Ben şimdi hani bunun ayrı çalışmasını yapmak lazım ama yani Amerika'da atıyorum dört, üç gibi e, şey yapılan, tahmin edilen işsizlik oranı bizde on dört belki. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla burada çok ciddi yapısal e, meselelerimiz var. Eğitim e, ve aranan istihdam şeyi, e, vasıf e, nitelikleri falan da için içine koyduğunuz zaman. Dolayısıyla bize tabii büyüme e, kalıcı bir istihdam artışına e, dönüşmüyor. Zaten e, orada bir kopma var. Yani büyüme çok iyi gitti ama e, istihdam hala kriz öncesi, yani büyümenin şeyine baktığın zaman milli gelirin düzeyi diyeyim, büyüme demeyeyim de milli gelirin düzeyi yani geçen sene sonunda sanırım e, Covid öncesine göre beş altı puan daha yüksekte olacak. Ama istihdam düzeyine baktığın zaman çok daha aşağıdayız. Şu anda manşet on ikilerde dolaşıyor. on üçlerde biliyorsun neden? Müthiş bir kesim iş gücünden düştü.
Piyasadan çekiyor.
Yani e, bu geniş tanımlı dedikleri internette işte Twitter'da çok dolaşan yirmi beşe yakın bir rakam.
Evet.
Yani çalışmak isteyen ama şu anda aktif bakmayanları da koyduğunuz zaman, kabaca konuşuyorum, E, dörtte biri insan, yani bizim e, iş gücünün e, çalışamıyor şu anda. O yüzden e, çok yapısal sorunları var. Yani daha esnekleştirme falan, bunlar boş e, reformlar değil, önemli şeyler. Kıdem tazminatı reformları, işte genel e, bu istihdam piyasasını daha esnekleştirmesi falan. E, asgari ücretimiz mesela, şimdi e, bunu duyunca insanlar çok kızacaklar. Bizim çok yüksek mesela asgari ücretimiz. Yani söylemesi kolay. Ben çok e, şey bir şey söylediğimin farkındayım.
<laughs> Evet, evet Murat Bey.
Neden yüksek? Tabii tabii şöyleden dolayı yüksek. Yani milli ortalama gelirimize göre kıyasladığınız zaman tabii ki çok düşük ve bir insan o ücret üzerinde yaşıyor. Ama iktisaden teknik baktığınızda Yani bizim mesela asgari ücret e, ortalama gelirin işlerine falan varır ki bu çok yüksek demeye çalışıyorum. Yani e, ekonominin daha e, esnek, verimli çalışmasını engelleyen bir şey. Yani siz asgari ücreti kanunla yükseltip insanları kanunla zenginleştirmeye çalışmak gibi bir şey. Onu söylemeye çalışıyorum. Çok da e, şey yapmıyorum. İstersen açarız ama. <laughs>
Epey bir, biraz açalım bu konuyu Murat Bey. Şimdi mesela yani işsizlik, e, asgari ücret artıyor e, ama işte medyan ücrette asgari ücrete yaklaşıyor. Yani esasında asgari ücreti biraz artıyoruz ve herkese o seviyeye e, şey yapıyoruz, mecbur kılıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir de ben bir şey soracağım.
Evet.
E, bu asgari ücretin e, Türkiye'nin her yerinde aynı olmasını nasıl karşılıyorsunuz?
Ya onu biliyorsun O E C D'nin uzun zaman, şimdi söylemiyorlar galiba artık vazgeçtiler ama uzun zaman bize bölgesel asgari ücreti teşvik şey yaptılar, e, tavsiye ettiler ki o O E C D biliyorsun akıllı adamlar, yani bu işe e, araştırmasını yapan insanlar. Tabii ki yani Diyarbakır'ın asgari ücretiyle oradaki yaşam e, sepetiyle e, İstanbul'daki yaşam sepeti tabii ki e, çok farklı. Ama hani o bir geçici bir şey olabilir de tabii bunu hem siyaseten hem yani aslında çok doğru politikamı çok emin e, değilim açıkçası. Yani e, bu tabii bir çözüm olabilir kısa vadede. E, ama hani asıl mesele bizde e, yine üretkenliğe geleceğim. Yani ücretleri ben işte sınıfımda da bunu söylüyorum arkadaşlarıma, çocuklara. Yani mesele ücret tarafına bakmayacağız sadece, üretkenliğe de bakacağız. Beraber gidecekler. Yani orta gelir tuzağını kırmak istiyorsak vesaire, zenginleşmek istiyorsak ücretle değil, ücretin üretkenlikten sonra nasıl arttığına e, odaklanmamız lazım. Yani e, ücreti arttıralım ama onun karşılığında üretkenlik artışlarını da görmemiz lazım demek istiyorum. Ülkeler böyle zenginleşiyorlar. Yani bir Güney Kore'ye baktığın zaman e, müthiş bir tabii e, üretkenlik var. E, o üretkenlik ne yapıyor? Dolar, euro cinsinden Korelilerin maaşlarını yükseltiyor. Yükseltmeli zaten. Çünkü üretkenlik var arkasında. Siz eğer bunu üretkenlik olmadan ücreti öne çıkararak götürürseniz de cari açık veriyorsunuz. Ayağınızı yorganınızı göre uzatmıyorsunuz. Enflasyon oluyor ve sonra onun hep beraber bedelini ülke e, ödüyor. Hı hı.
Son olarak Murat Bey, bu işte toplam faktör verimliliği ve üretkenlik üzerine elinizde bir paylaşabileceğiniz bir data var mıdır aklınızda olan? Yani Türkiye'nin yıllar itibariyle nasıl bir seyri?
Tabii tabii çok yapılıyor.
Yani son bir, dramatik bir azalış var mı yoksa yükselme mi?
Vallahi şöyle, e, mesela krizden çıkarken toplam faktör verimliliğinin yükseldiğini görüyorsun. Çünkü krize girerken o, o dalgalı bir dönem. Onu çok ciddiye almak lazım. O e, şey ortalama alarak baktığın zaman e, toplam faktör verimliliğinin büyümeye katkısı diye e, düşünelim. E, mesela baktık biz iki bin dokuz iki bin on dokuz döneminde ortalama sıfır.
Türkiye istihdam yaratmış, oradan büyümeye katkı gelmiş. E, Türkiye yatırım yapmış ki çoğu biliyorsun inşaat e, üzerinden oldu. Altyapı da var tabii bunun içinde. E, yatırım da yapmış ama bunları çıkardıktan sonra büyümede açıklanacak bir şey kalmıyor. Toplam faktör verimliliği o zaten. Bunun çalışmaları var. Dünya Bankası yaptı. İşte biz e, bu çalışmada yaptık. E, Ozan Bakış, e, Ozan İzak Atiyas e, birlikte çok çalışmaları var. BETAM'ın web sitesinden e, bulunabilir. E, Dünya Bankası'nın iki bin on dokuz sonunda e, bir Türkiye üretkenlik çalışması var. E, oradan bakılabilir. E, yani herkes aşağı yukarı aynı şeyi buluyor. iki bin iki altı yedi döneminde ciddi bir katkı var bu ana verimlilikten, toplam faktör verimliliğinden. Ondan sonra hep böyle biraz iş e, terlemeyle gitmiş. Yani servis sektöründe istihdamla vesaire e, ve inşaat yatırımlarıyla gitmiş gibi bir resim var. Tabii toplam faktör verimliliğinden doğan büyümeler devam ettirilebiliyor, sürdürülebiliyor. O önemli. Yani literatürde bunu biliyoruz. E, onu onu yapması lazım Türkiye'nin. Bir nokta, bir noktada oraya odaklanması lazım. Pardon.
Evet, e, çok teşekkür ederim Murat Bey.